STS'nin geleceği, tombul getir içeceğim, sokona kelebi, bozuldu saatin akrebi. O kız senin için değerli, pislikten uzaklaş meyilli. Şeytan dibinde belliydi, geyliğin ilan et. Pislikten geliştim, bu da senin nasıl nedenin. Kızlarla da geliştin, östrojen mi yemiştin? Sevgilin diye kalmadın, arkadan azalmadın. 1,5 yıl salmadın, fakirsin ekmek banmadın. Bu muydu acı hesabın, bayağıdır seni tanımadım. Yanıma gelsen alınmadım, çünkü seni ben tanımadım. Beyninden belli aşılandın, ne oldu çok mu acıttı? Götten almadan çok yakındı, belli hemen kaşındı. Seslerden küçük kesit, atayım mı sana kesip? Videon var mı sikip, ilk 10 saniyesi geçip. Bu calısın tamam, 14'ünde kel kalan. Çağrıya bak anan ve git üstüne yalpalan. Bütün herkes yanıldı, tek haklı ben kalmıştım. Ama beni yanılttın, dün kıza miyavlamışsın. Memo ne oldu, akıllıymışsın, çok mu havalıymışsın? Bence çok salaklaşmışsın, gece dışarı çıkmamalısın ben.